Hepinize merhaba arkadaşlar. Pentium Dual kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün ekiple beraber artık Doors'u üçümüz artık bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kaç bölümdür bitiremiyorduk. Artık bir bitirmek istiyoruz ekiple beraber. İnşallah bitirebiliriz. Uzatmadan başlayalım o zaman.
Hoş bulduk.
Ha, hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Hoş bulduk. Neyse.
Emre abi sen de hoş geldin.
Altınız kaç ezikler? Altınız kaç?
Sıfır.
200.
Ne demek 200?
200. <chuckles>
Ya çık adam önümden.
Sus.
Önümden çık. Hayır.
Kısa yoldan gidelim.
<laughs> Zaman kaybettim, olamaz. Hadi gidin için siz. Ben korkuyorum aşağıya.
<laughs> Ben de karanlıktan korkuyorum arkadaşlar.
Ya hadi inin lan.
Hadi Tuna.
Gözüm üstünüzde, beni bekleyin. Gitmeyin ha. Gözüm üstünüzde.
Tamam.
Gitmeyin. Açmıyorum lan gitmezsiniz. Giderseniz.
Hepsi benim olacak.
Gitmiyoruz.
Onu bekliyorum.
Hepsi benim olacak. Altınların hepsi benim olacak. <laughs>
Neredesiniz? Niye gittiniz? Açmıyorum lan bir daha kapıyı. Aga hepsini sömürmüşler ya. Bari 5 lira bırakın arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Aha 5 lira. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ice.
Göz var.
Ama para toplamaya engel değil.
Hepsi benim olacak. Paraların hepsi benim olacak. <laughs> Bu ne böyle? Rapid in a snowstorm. Geliyor by the way.
Geliyor.
Tuna yok. <chuckles>
<laughs> Ben yokum arkadaşlar.
Bas. Nasıl koşuyor?
Hayır! Hayır!
<chuckles>
<laughs> Öne geçeceğim. Kısa yol, kısa yol. Öndeyim. Oh, paraların hepsi benim. Paraların hepsi benim. Hayır, en arkada kaldım.
Koş.
Hayır. Hayır.
Tuna nasıl öne geçti?
Bu arkadaşlar taktiklerimiz var bizim de.
<laughs> Onların hiçbir çıkmıyor. En önde benim.
Çıktı bu arada. 15 lira çıktı.
En önde benim. Göz var.
Para toplamaya engel değil.
Geliyor by the way. Oğlum geliyor, hadi bir dolap bulalım.
Lan!
En sondaki benim. O da giriyor.
Şuna giriyorum.
İlk baştaki benim.
Fake lan bu. Değilmiş lan.
Değil. Emre abi hep dolap olarak en sonuncusuna gir. Öyle daha çabuk ilerlersin. Bak abim şu an basta gidiyor.
Bu taktik şimdi mi verildi? <chuckles>
Abim o yüzden hep en sona giriyor ya. Kapıya daha yakın.
Tunç vitamini içerim.
Vitamin mi aldın? Hayır. Öne geçti.
Kaç liranız var? Kaç liranız var?
110.
30 liram var.
215.
Hayır.
Emre abi bugün hacı sana aldıracağım. Abime hiçbir şey yok.
Koşuyoruz arkadaşlar. Taklaya geleceğiz bu sefer. Taklatin.
Biri vitamin mi bastı?
Hayır, kimse basmadı.
Ben hariç. Brrr. Solda.
Lan düz ne solu? <chuckles>
Emre abi ona kanma, ona kanma.
Aha pil alırım.
Ana dayı ben şey...
Lan o pili sen mi aldın? Ben de diyorum niye yok oldu?
Abi ben öldüm.
Ne? Ne?
Ben öldüm.
Ne?
Lan nasıl?
Nasıl?
El beni yakaladı.
El seni nasıl yakaladı oğlum?
El beni aldı, tuttu, çekti, sonra bıraktı. Öldüm.
Şaka mısın?
Nasıl lan?
Değilim. Şu an zaten yanınızdayım abi, şaka şaka. Değil tabii ki de. Emre abi niye arkaya bakıyorsun? Yokum yokum. Öldüm ben.
Lan Tuna taklaya gelmiş.
<chuckles>
El beni yakaladı, tuttu,
Oğlum.
O zaman videonun başlığı Tuna taklaya geldi.
bıraktı.
Lan sar.
Ellerden kaçın.
El tek atmıyoruz ya. Emre abi gidiyor gidiyor.
Hayır.
Abi video 2 saniye durdursana. 2 saniye hemen.
Ha bir dakika.
2 saniyecik.
Tamam o zaman videoyu durdurup geliriz. Ha, no.
<chuckles> Bruh.
Kanka ne oluyor lan?
<chuckles> Bruh. <chuckles>
<laughs> Bu ne?
<laughs> <chuckles> Videoda mıyız?
<laughs>
<chuckles>
Evet evet, kayıttaydım. Geliyor. Geliyor.
Uzaktan geliyor.
Yardır Allah.
Abi durdursana tekrardan.
Ya dur.
Durdur bir ara.
Tamam.
Lan. Lan Sarp taklaya geldik. <chuckles>
<laughs> Ben durduruyorum. Bulunca tekrar açarım.
Error verdi.
Bana da giriş geldi ya. Ben canımı yeniledim aga. Göz olabilir.
Emre abi gidiyor, Emre abi yakala Emre abi.
Ya yeter.
Lan gene giriş geldi. <laughs> Ya bırak beni artık ya.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Glitch adam bu arada la bize bir sonraki şeye attı.
Çok kral adammış ha. Açıyorum. Tuna, kitapların yerini söyler misin? Sen iyi görüyorsun.
Hayır.
Oğlum Tuna niye öldü ya? En çok kitap bulan Tuna'ydı. Ben sola gidiyorum.
Emre abime söylerim ben. Emre abi orada bir tane var. Ben bakıyorum ya, yes yes. Emre abi bak öndeki rafta var. Bir tane var bak, al onu. Tam orada başka yok, orada başka yok. Abi tane, oo, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Yani burada artık yok. Sen sola git, oradan sonra tekrar şey yaparsın.
Taklatayım.
Bak bir tane var orada önünde. Önünde sağda geç. Hayır orada değil. Ha orada sağda bak. Ha. Sonra dön en sağa.
<gasps> Korktum lan.
Ha. Yok burada. Tamam hemen yukarı çık.
Aha.
<chuckles>
Dur dur şifre.
Benim taktiğim bu.
Son bir harf kalmış bu arada. 86 83. Son harfi yok.
Yok orada. Bak Emre abi orada var bir tane bak. Orada var Emre abi.
86
Nerede?
Hemen diğer rafta en
83.
Gördüm.
sağda var.
Mavi değil mi? Mavi.
Mor.
Nerede bu?
Bak sağında sağında. Hah, al onu.
Kanka 9.
Hı hı. Aşağı doğru bakacak. Bakayım arkadan.
Gideyim şuraya da bakayım.
Bakıyorum hemen.
Yok. Baklava dilimi.
Var bir tane.
86.
Tamam.
Ay.
Baklavayı bulduk ya.
O zaman tamam. 86 83 8. 86 83
Bak buraya geliyor.
8. Açtım. Aha mum. Alırım valla. Hayır alamadım.
Hocam. Helal
Hayır!
İşte bu.
Hayır! Hayır!
<laughs> Kanka şu şeyi al. <chuckles>
Helal be Emre abi.
Ay. Beni artık hiçbir şey tutamaz. Beni artık hiçbir şey tutamaz bu saatten sonra. <laughs>
Helal Emre abi.
Kanka dolaba mı girsek ya?
Ben uyuşturucuya başlıyorum.
Lan nerede bu?
Gelecek şimdi.
Geliyor mu?
Geliyor. Geliyor.
Gelecek gelecek.
Kanka ilerleme, beni atacak az sonra ileri yoksa.
Abim para peşinde ya. Uyuşturucu bulmaya gitti. Emre abi vitamin içiyor. Emre abi vitamin içiyor. Koş koş Emre abi.
Hayır.
Emre abi koş, vitamin var elinde.
Hayır.
Koş koş. Koş hemen koşmalısın. Hepsini sömürdü. Hah, oralarda bir yerlerde. Tamam yetiştin. Ama bakıyorum gene ona.
Hmm, hmm.
<chuckles>
Umarım ölürsün. Acını ben alacağım.
Emre abi bir şey buldu.
<laughs> Ne oluyor ya? Hadi aç şu kapıyı.
Anahtar bende.
Aç şu kapıyı yoksa kuru kafa anahtarını kullanırım.
Hayır.
<laughs>
Kullanamıyorsun ki abi.
Hayır, kullanabiliyorum. Ne yaptın?
Kullandın mı harbi abi?
Evet.
Kullandım tabii ki de.
Harbi mi?
Bilmiyordum ki. <laughs> Oğlum kuru kafa anahtarı açıyormuş orayı. Bunu niye daha önce söylemedin?
Gitti mi peki?
Abi.
Anahtar gitti mi?
Evet.
Ne?
Abi elindeydi, açmaya geliyordu.
Daha önce açsaymış. Bilmem, ben bilmiyordum bunu.
Kanka gitti mi anahtar?
Evet. İzleyiciler öğrenmiş oldu.
Bırak onun kaybı. 250 lirası onun gitti.
Hayır, bizim can yenilenmemiz gitti.
Arkadaşlar demek <laughs> Demek arkadaşlar neymiş? O anahtar her şeyi açıyormuş ama bu seferlik.
Aa,
Ha. Aç şu kapıyı.
Kanka.
Oğlum o kuru kafanın yeri değil miydi ya?
Aa, bak bak kanka.
Bekleyelim ışık yansın abi.
Lan beni başlatma bak. Aa, lan çok karanlık etraf.
Ben görüyorum.
Aa, aç hadi. Neredesin lan?
Emre abi açma sakın sakın sakın.
Aa, aç şu kapıyı.
Emre abi kapının tam önünde bekliyor.
Aa,
Koş koş koş.
hmm, hmm,
Hızlandım zaten. Lan geliyor.
hmm.
Geliyor. Rush gelecek.
Bırak. Bırak gelsin.
Emre abi koş, çok geride kaldın ya.
Hmm. Lan gene mi şey
Lan.
Hadi bakayım.
var?
Fake kapı. Ana doğruyu bildi. Bir tane daha fake kapı.
Oğlum 3 kere üst üste fake kapı geldi ha. <laughs> Ha, geliyor.
Emre abi çok ileride, elinde vitamin var Emre abi.
Hmm.
Hayır. <chuckles>
Ana iyileşme yerine geldik de. Abim sağ olsun.
Açın kapıyı. Açın kapıyı. <laughs> Koşuyoruz. Şimdi koşuyoruz işte.
Lan.
Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa, hacımı verin. Hacımı verin.
Emre abi sakın ona inanma Emre abi.
Aa,
Lan.
Emre abi sol. Sol gene sol.
aa, aa, sağ.
Dümdüz.
<laughs>
Dümdüz dümdüz.
Aa, sol.
Sağ sağ sağ.
Aa, eller. <laughs> Bunlar sana öldürmemiş miydi ya?
<laughs>
Ah! Yandım.
Fake kapı var Emre abi, sakın sakın gitme. Kendisi gitsin.
Ben gitmiyorum şimdi, var mı?
Canı zaten canı az Emre abi, canı az. Canı az onun.
<laughs> Açamam ben.
Gitme gitme.
Hmm,
Ölür Emre abi. Ölecek. Çok az canı kalacak.
hmm,
Onun ateşli canı gitti.
hmm.
Rush'ı beklersiniz arkadaşlar. Emre abi sakın. Emre abi sakın.
Ya benim canım yok, hadi.
<laughs> Ya işte o yüzden açmıyor. Ah, niye yaptın be Emre abi?
Lan.
Lan.
Oğlum, bunu o açsın işte. Ya Emre abi ne yapıyorsun?
Ya Emre abi ya. O senin ölmeni istiyor ama.
Hayır.
O senin ölmeni istiyor.
Lan nereye gidiyorsun?
Hmm. Bana bir şeyler oluyor. Hmm. Oğlum kapının üstlerinde hiç hac yok ya.
Emre
Gelebilir bu arada, dikkatli ol. Oh tut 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 tut.
Ambush.
abi tutlayan bu iş. Çık gir, çık gir. Çık gir. Emre çok kritik. Çık gir şimdi, şimdi. Hah gir. Gitti.
Bitti. Kanka bir saliseyle kurtuldum.
Emre abi sen çok kritik. Evet Emre abi sen çok kritik yapıyorsun. Gittikten sonra hemen çık. Bekleme.
Bir daha geliyor.
Gir ona hemen, kapı arkası kapı arkası kapı arkası kapı arkası.
Emre abi çık hemen. Koş Emre abi, niye bekliyorsun?
Ama bu sahneden sonra para işe yaramıyor.
Onu bu aç.
Evet abi devam et.
Oğlum kapıyı aç.
Oradan oradan. Ah be.
Oğlum çok karanlık ya. Burayı kaşı karartmasaydı. Yara bandı bulsan söylesene canın az değilse.
Yok canım full. Kanka parayı kapamazsın.
Kanka bu saatte sana paranın ne işi var?
Pil lazım ya. Pil lazım. Aha pil. Ulan bir daha pil. Bende haç hala var.
Tamam onu bilmiyorum, bir şey kullanırız ya. Sonda raşa kullanırız.
Figüre tutacağım, taklaya gelsin.
Taklatayım.
Niye tutacaksın Emre abi?
Figüre.
Aha yara bandı da buldum. Şey de buldum aga. Anahtarı da buldum.
Hazır mısın?
Hı hı. Of, Greenhouse çok tehlikeli aga.
Hayır. Kanka vitamin içip koştursak mı?
Var mı sende?
Var 2 tane.
Bende bir tane var.
Ben basıyorum bak. <chuckles>
<laughs>
Buradan sonra sessiz olalım.
Tamam.
Emre abi hacda git, hacda. Bas aga vitamini.
Ses ol Tuna. Gir.
Tamam ya Allah Allah.
Dolaba gir.
Sen ışığı tut, ben elimde ağaçla geziyorum.
Tamam. Hazır ol dolaba girmek için.
Ice var.
Lan nerede bu? Gel gidelim.
Ice var, ice.
Hadi hadi.
Geliyor.
Neredesin? Ya Allah'ın gücü, Allah'ın gücü.
Helal be Emre. Emre abi. Cehennem var.
Vitamini içtim, basıyorum.
Yardır Allah, yardır Allah, yardır Allah, yardır Allah. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Şş, açılmıyor. Açıl, açıl. Lan açıl.
Bas, aç hemen şeyi. Işıkları şey yapamasın.
Uf, tamam, sakin ol. Uf, bir de sakinleş.
İkiniz alırsınız.
Yine taklaya gelmeyelim ne olursun.
Sen orada saklan, hiç hareket etme. Sonra taklaya geliyoruz.
Tamam.
Yaparsınız be hadi. Hemen hemen geç geç geç.
Ya.
Aga ne oluyor ya?
Ya. <laughs>
Ya aga ne oluyor ya? <laughs> Harbi ne oldu? Bence bu
Ne oluyor oğlum ya?
yine aynısı oldu bu arada.
Abi, farklı yerlere saklanın aga ya.
Bence de farklı yerlere gitmemiz lazım.
Aynı yerde çok büyük oluyor aga. Çok büyük yer kapladığınız için sizi görüyor.
Evet bak ben buna katılıyorum. Az önce bir öncekinde de sanırım yine ikimiz kalmıştık değil mi? Yine taklaya geldik onlara.
Evet.
Aynısı oldu. Yine aynısı oldu.
Çok fazla yer kaplıyor.
Lan yine taklaya geldik. Ya ses de yapmıyorum yani.
Adam görüyor aga ya.
Ben eğilerek de koşuyorum. Sen de eğilerek koşuyorsun. Ne bu nasıl görüyor aga bizi?
Hayır görmüyor.
Ya kanka otomatik geliyor ya bu.
İkiniz abi orada çok yer kaplıyorsunuz. Adam da sizi şu alandan geçtiyse sizi fark ediyor. Farklı yerlere saklanın.
O zaman birimiz sağa gidecek, birimiz sola gidecek aga. Bu kadar basit.
Abi birimiz şu şey kapısına gidecek. Elektrik kapısına gidecek. Biri hemen çıkıştan sola girecek. Biri de buraya gelecek.
Aynen. O zaman bunu kapatıyorum, tekrar baştan alıyorum.